Anne ben yatıyorum. Benim çok uykum geldi. Tamam tatlım. Ben odama gidiyorum. Kızım hadi sen de yat. Kardeşin gitti odasına. Hem saat de geç oldu. 11'e geliyor. Tamam anne. İyi geceler. Neyse uyumuş anlaşılan. Ben de uyuyayım. Horluyor ya. Umarım uyuyabilirim. Anlaşıldı. Bu böyle olmayacak. Onu uyandırmam lazım. Zümrüt, Zümrüt hadi uyan. Ay ne oldu ya? Horluyordun. Yani ben de uyandırayım dedim. Yok ya ben horlamam ki. Ya basbayağı horluyordun eminim ya. Aa bu sesler ne? Gidip bir kızlara bakayım. Kızlar ne oldu? Anne Zümrüt horluyordu da ben de onu uyandırdım. Kızım neden uyandırdın kardeşini? E şimdi uyuyunca bir daha horlar. Yok ya ben horlamıyorum diyorum size. Neyse sen yanlış duymuşsundur kızım. Ben de artık yatayım, odama gidiyorum. Hadi görüşürüz. Bir daha birbirinizi uyandırmayın. Ay neyse yatıyorum ben. Ay. Ay. Ay hala horluyor ya, çıldıracağım. Ay yarın okul da var. Okula uykusuz uykusuz gitmek istemiyorum. Umarım öğretmen sınav yapmaz yarın. Yoksa düşük not alacağım belli. Ay bu böyle olmayacak. Ben en iyisi örtümü alıp salonda yatayım. Sesi buraya kadar da gelmez umarım. Ay yok artık, sesi buraya kadar geliyor ya hala. Ben ne yapacağım ya? Of. Ay ben sabaha kadar uyuyamayacağım galiba. Saat kaç acaba şu an? Aa, duvar saati saat 7.30'u gösteriyor.
Birazdan annem bizi uyandırmaya odaya gider galiba. Kızlar. Aa, Zümrüt ablan nerede? Gördün mü onu? Ablam mı? Yo, görmedim. Örtüsü de yok burada. Ay, annemler beni arıyor galiba. Anne buradayım, yukarıdayım. Geliyorum yanınıza. Kızım neredeydin ya? Zümrüt horluyordu da o yüzden uyuyamamıştım. Salona çıkmıştım örtümü alıp. Ama oraya da ses geliyordu. Bir baktım ki saat 7:30 olmuş. Ben horlamam bir kere. Neyse hadi hazırlanın. Ben de size kahvaltı hazırlayayım. Bir daha uyuyamazsan bana söyle kızım, tamam mı? Tamam anne. Hadi ben mutfağa gidiyorum. Ben horlamam bir kere. Nereden çıkarıyorsun horladığımı? Sesini duyuyorum Zümrüt. Belki o ses benden gelmiyordur. Nereden biliyorsun ya? Üf. Bundan sonra önce ben uyurum artık.